Nuriye Mahallesi Halep Caddesi üzerinde öğle saatlerinde yaşanan olayda iddiaya göre Malatya'da otel işletmeciliği yapan A A ile A B S A araçları ile ilerlerken daha önce de kendilerinden beş yüz bin Türk lirası haraç isteyen F Ş'nin saldırısına uğradı. Açılan ateşte direksiyonda olan A A baldırından iki mermi ile yaralanırken saldırgan kaçmaya başladı. Bu sırada A A da ruhsatlı tabancasıyla saldırganın arkasından beş altı el ateş açtı. Kulağından yaralandığı iddia edilen saldırgan olay yerinden kaçarak kayıplara karışırken olay yerine gelen ambulansla devlet hastanesine kaldırılan A A'nın hayati tehlikesinin olmadığı öğrenildi. İş adamının kullandığı araç ve olay yerinde inceleme başlatan polis ekipleri boş kovanları inceledi. Bu arada yaşanan kısa süreli çatışmada mermiler bazı ev ve iş yerlerinin duvarlarına isabet etti. Polis ekipleri olay yerinde uzun süre delil araması yaparken kaçan zanlının yakalanması için geniş çaplı soruşturma başlatıldı.